Selam sana, hem ilim hem şiirle yoğrulmuş dostum. Babam Pir Ali, Gülşeniliğe bağlı bir şeyhti. İlk eğitimimi tasavvuf terbiyesiyle aldım. Arkadaşlarım arasında Baki, Hoca Saadettin ve Mecdi gibi isimler vardı. Müderrislik yaptım. 3. Murat tarafından şehzade hocası olarak görevlendirildim. Saray çevresinde saygı gördüm. Armağan kabul etmedim. Servetimi ihtiyaç sahiplerine dağıttım. Ölümümde cenazem padişah tarafından kaldırıldı. 30'dan fazla eser bıraktım. Netayücül Fünun adlı ansiklopedik eserim ilgi gördü. Nevi Divanı ise sade dili, berceste mısraları ve gazelleriyle tanındı. Şehzade sünneti için yazdığım Suriye ve mersiyelerim dikkat çekti. Sınavda karşıma çıkarsan, bil ki ben yalnız bir şair değilim. İlmi şiire dönüştüren, sadeliği zarafetle işleyen bir kalemim. Peki beni tanıdın mı?